Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Dükkana girelim. 1721 paramız var.
7 günde gözle görülür etki için Nivea'nın en iyi sivilce karşıtı ikilisi.
Tam. Tam la la la.
Hemen deneyin.
Dükkanda şunun var, ikisi otomatikmen oluyorsa çok güzel olacak. Oo.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol, sade gerisini o halleder.
Oha, 2700 ne? Yuh. Hiçbir şey alamıyor. Şu bas, bir tane bas pusta alalım.
Tabii, kaç
Neyse, başlayalım yine. Bu arada videomuz
Hemen geliyorum.
en fazla 14 dakika olabilir. O yüzden 13 dakika falan olacak. Hadi. Heh. Hop. Aa, dilenci geldi. Dilenci. Enerji. Nasıl mısın enerji? Gel dilenci, sana iki tane şöyle hop hop. Ondan sonra şöyle. Al bakayım. Tezgahlan bu para da. Al bakayım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Fulle fulle fulle. Abo bu ya Mr. Beast'teki karla benziyor. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, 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 Beast. Ya ben neneye niye durduk yere baş pusta verdim? Al neneciğim. Al sen de. Hop, şöyle hop. Tamam. Şimdi iki tane de içli köfte. Geliyor. Ya bak. Oha yuh, o ne kadar para verdi ya. Ya çok yavaşladım. Yallah doldur doldur birader. Hadi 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 hadi. Şunu çıkarayım. Oo, tamam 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 tamam, sakin. Sakin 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 sakin. Hop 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 hop. Hop, bunu da hazırda dursun. Dayı kızma dayı, ne kızıyor? Heh. O sana ondan sonra şunları çıkar, ondan sonra bunu çok hızlı olmaya çalışıyorum. Dayıcım bekle 2 saniye. Senin de hiç sabır diye bir şey yok. Ablacığıma verdik.
Bak. Niye bak diye diyorsun ya, çünkü küfür edecektim. Hadi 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 hop hop hop. He. Ya sen de yolla ya. Orada yatmış duruyor. İlk önce bas postaları halledelim. Şu çocuk ilk gelmiş. Şu çocuğu bir halledelim. Oh, bu ne biçim menü lan? 50.000 tane bir şey istiyor. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Nene sen kola da mı istiyorsun ya? Nene abla dedin yine. Diğer videoda da demiştim. Hoş geldin bu nefis döner. Şöyle hop hop al dayıcım o kola al senin şunu. Ondan sonra patatesleri halledelim. Hop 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 hop. Bak şunlar hazır. Ha, patates daha koymamışız. Ha dayı senin döner. Al bakayım dayıcım. Ver bakayım dayıcım. Dayı senin döner de geç kalmış. Hop. Senin kafandan indir. Tamam. Her şeyi fullemem lazım. Michael Jackson. Bum çiki bum bum. Dilenci zaten parayı vermeden gidiyorsun. Kızma hakkın yok lan senin. Uy. Dur bakayım. Bir kuruşumu bile harcatma. Anlaşarız. Anlaşacağız tabii. Bum çiki bum bum'a bakayım. Hop. Hop bum çiki bum bum. Bum çiki bum bum abimize. Dur bum çiki bum bum abi. Bekle 2 saniye bum çiki bum bum abi. Tamam git bum çiki bum bum abi. Aa, hop. Ya dur hiçbir şey koymadan gidiyor. Hadi hadi hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Tam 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 tam. Şurada hazırda dursun. Patates adamlar da gelsin. Al, al. Neneciğim. Hayır, hayır, hayır. O şarkı gitmeyecek işte. Nene ver. Nene ver. Nene gözünü seviyorsan ver. Bitti, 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 bitti. Bakayım. O 15.
The day is over. El día ha terminado.
Tamam. Ben niye bastım?
Öf. Tamam Yandex anladık. İna na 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 na. İna na na. 50.000 saat sonra.
La journée est finie,
Çıkalım. Dükkana gidelim. Şu nar ekşisi. Bu nar ekşisi az kalmış. Bakayım bu ne?
Bu manzara çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Yok.
Bu manzaraya bakın.
Ne?
Ne kadar güzel. Aa, kibbehi seviyorum. Çok iyi bir kola makinesi.
Yok.
Bardakları daha hızlı doldurur.
Bana ne?
Hızlı bir kızartma makinesi.
Ya bu değil.
Çok iyi bir kola makinesi.
Ya bu değil.
Harika. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Yok.
Sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Oha, ne diyor?
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Yamina. Nar ekşisi mi?
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Çok kararsız kaldım. Ne yapsam? Bunu biriktireceğim.
Döner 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 dönerde ekşiyi koymak için kolay.
Ekşiyi yapacağım. Diğer videoda da onu yaparız. Tamam. Başlat dedik. Bismillah. Nar ekşisini koyalım. Aa dur, patatesi unuttum Allah kahretsin. Döner döner oh döner. Hoş geldin Dumex döner. Bu da oyun seni bekler döner. Dönerin güzeli benden de.
Ne istersen.
Çok iyi oynuyorsun. Hop hop bir daha. Hop bir daha. Osturma sesi gibi oğlum. Hop. Aa, hop nar ekşisi. Şu nar ekşileri idare ettiriyorum. Ya meyve suyunu dökeceğim içine. Tamam fullledik şu an. Al bakayım bir. Hop. Şu kıza da geliyor. Ve. Şşş. Oo, Bumçiki bum bum abimiz de geldi. Hoş geldi. Bir de hıyarı tam koymamışız. Abi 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 sürü sürü kızma abi. Abi yapıştıramadık. Abi kızma vallahi. Abi dövme beni abi. Abi sürü sürü. Abi dövme beni. Tamam dövmedim.
Dur bakayım şimdi hırsız çalarsa işiniz biter. Nar ekşisi gel bakayım. Ya hadi 2 saat ya. İlk önce nar ekşisi falan da daha pratik. Hop nar ekşisi. Biraderim sen de gel.
Sorun değil.
Tabii sorun olmayacak. Ya çok kasıyor oyun. Hop meyve suyu hop hop hop. Pış. Allah kahretsin oyun çok kasıyor. Ablam al ablam. Oyun kasmıyor.
Anlaştık. Zevkle. Hemen geliyorum.
Adamı oynattım. Hadi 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 hop. İlk önce nar ekşisi. Nar ekşisi. Şunu da al. Biz bir kuruşumuzu bile kaçırmayız. Tamam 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 tamam. Hazır. Al dayıcığım. Al sana kibe. Dayıcığım al sana da kibe. Aa, ablamı unuttum, ablamı unuttum, ablamı unuttum. Dayı sana da bir portakal suyu verdik. O amca gelene kadar bir tane gelir mi? Geldi vallahi. Al dayıcığım. Az önce amca dedim, şimdi de dayı dedim. Ben nasıl bir Türkçem var? Olmayacak tabii. Hop. Hadi hadi bir döner daha. Oh bir döner daha. Hop bir döner daha. Oh bir döner daha. Al dayıcığım abicim ne dersin? Hayır hayır pişmedi. Al abla. Sana pişmişini piş. Ya Türkçem gitti. Dayı o ne biçim çene ya. Çene bak. Heh. Tamam al bakayım meyve suyunu. Sadece nar ekşisi. Alamazsın lan beni. Bir kuruşumu bile alamazsın. Sen buradan geçemem. Sen o kuruşu alamam. Hop. Tamam. Roblox'unu geri ver ver ver. Önce Instagram sonra Roblox. Aklıma o geldi şöyle bir kere.
Ya ben de diyorum niye verilmiyor? Nene bekle nene. Ya nene dedim sana. Al bakayım sen, vallahi süremiz bayağı az. Oyun donuyor. Nar ekşisini de koyalım. Çabuk çabuk. İlk önce nar ekşisi, ondan sonra diğer katkılar. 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 Birden mikrofon gitti ya. Hayır hayır, no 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 God please please aseno. Dayı ver. Sana yetişmedi dayı, al bunları ye bari. Yetişti dayı. Alamadım iki tane parayı. Oha 3000 TL'miz olmuş. Ama 19 müşteri.
The day is over.
Bunu 200'e çıkartalım. Nasıl olur? Çok güzel. Yandex anladık. <coughs> Evet.
Día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou.
Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Süre bayağı dolmuş, 14 dakika falan. Neyse hadi bay bay diyoruz. Oha 69. gündeyim. Ulan la keşke oyun sonsuz gün olsa. 2000 gün olsa. Üf, 2000 gün. <laughs> 36 tane güncelleme varmış. Çalışma saati 5-10, sandviç fiyatı şöyledir. Yani sandviçi diyor işte hani arkadaşlar bye.